Yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Meçhul, bilmiyor.
Aklınızda bir isim var mı peki?
Yok. Yok yok.
Peki açıklanan yeni emekli maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben emekli değilim. Aslında yeter. Millet konuşuyor da boşa konuşuyor. Biz hiç yokken geçiniyor da. Onlara ne oluyor da? 10 bin lira maaş az bir şey değil.
Peki Yeşilhisar'da bir şikayetiniz var mı?
Yesar'dan şikayetim yok.
Teşekkürler. Yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi ben şu anda kararsızım.
Hangi partiler konusunda kararsızsınız peki?
Ya hepsi de aynı ya. Biri dönüşüyor, biri bilmem ne yapıyor. Anlaşamıyoruz yani. Tereddüttayım yani. Kime vereceğim şaştım.
Peki yeni seçilecek belediye başkanından bir Yeşilhisarlı vatandaş olarak beklentiniz nelerdir?
Şimdi şunu söyleyeyim, ben Mersin'de kalıyorum. Burada değilim. Buranın belediye başkanı bilmiyorum. İsmini bilmiyorum. Sorun cevapsız yani.
Peki yeni açıklanan emekli maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok az.
Ne kadar olmalıydı size göre peki?
En az 20 olması lazım.
Teşekkürler.
Yetmiyor. Bak. Şura 1 milyar, 4 parça aldım 1 milyar. Yazık yani. Bu millet hiçbir şey alamıyoruz yani. Her insanın her şeye ihtiyacı var. Ben bekar yaşıyorum inan. Her şeye ihtiyacım var, alamıyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Ben sosyal demokratım ama düşünüyorum yani.
Kimi düşünüyorsunuz peki?
Valla bakacak bu ortağı hizmete işte oraya bir de partimi destekleyebilirim. Ama mevcut biraz tekrar korsa tabii ki tehdit ediyor. Bize oy vermezseniz hizmet gelmez diyor yani. Vatandaş kafaya takılır bu.
Halit Bey için mi?
Tabii tabii canım. Hepsi de girecek. Ama yeni bir arkadaş koydu. O da iddialı yani. İyi Parti mi ne bilmiyorum.
Evet, Salih Bey.
Salih'e. Vallahi bilmiyorum. Bizim bura <laughs> %60 geçen bunlara veriyorlardı. Bu sefer verirler mi bilmiyorum.
Evet.
Her yerde.
Peki Yeşilhisar'da bir şikayetiniz var mı?
Yok. Ne diyeyim abi?
Peki açıklanan yeni emekli tutarı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ama bize yazık ya. Ben de emekliyim. Hissi konuşmayayım yani. Yani bir sigara 70 lira ya.
Peki ne kadar olmalıydı en az size göre?
Vallahi asgari ücret olsun olsun. Açlık sınırı ya. Bundan da aşağı ölüm yani. Değil mi?
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Siz mi konuş? AK Parti'ye vereceğim.
Peki açıklanan yeni asgari ücret tutarı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben asgari ücret almıyorum da benim günlüğüm 30 lira. Ama asgari ücret de uygun yani.
Peki Yeşilhisar'da bir şikayetiniz var mı?
Yeşilhisar'da da şikayet şu anda yok. Şu anda iyi durumda yani.
Peki teşekkürler. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti.
Siz?
AK Parti.
İyi Parti.
AK Parti. AK Parti.
Ben karışmayayım. Ben memur, ben karışmayayım.
Tamam. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi arkadaşım şu anda benim kardeşim belediye başkan adayı. Salih Karagöz. O varken diğer kanalda başkasına verecek durumumuz yok.
Peki Yeşilhisar'daki en büyük şikayetleriniz nelerdir?
Sahipsiz. Yeşilhisar sahipsiz. Yeşilhisar'a sahip çıkan yok. Niye yok? Ya şurada bir gıcık tüneli var. Bizimki su, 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 su. Bizim su işimiz halledilmediği müddetçe işler yaş.
Teşekkürler. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
İYİ Parti'ye oy vereceğim.
İyi Parti'ye.
Evet.
Peki açıklanan yeni emekli tutarı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yeni emekli hangisinden?
Emekli maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Emekli maaşı yani şu anda bilemiyorum ama Bağkur ve diğer emeklilerin maaşları az. Ama işte diğerlerinki artırılsa daha iyi olur.
Peki Yeşilhisar'da bir şikayetiniz var mı?
Ne gibi?
Faaliyet olarak.
Belediye faaliyetleri mi? Yapılan faaliyetler mi? Belediye faaliyetleri hakkında belediyenin hiçbir faaliyeti yok ki.
Ne gibi faaliyetler görmek istersiniz peki?
Ya Yesar'da yatırım yapılması lazım. Yesar'a iş sahası açılması gerekir. O hiçbirisi yok şimdi.
Teşekkürler. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi daha belirsiz abi.
Hangi isimler konusunda kararsızsınız peki? Hangi partiler?
Vallahi bilmiyorum. Daha kararsızım abi.
Peki pazar yerinin kapalı olmaması konusunda ne düşünüyorsunuz?
İyi oldu ya, iyi oldu. Tayyip'e vereceğim, Tayyip'e. Tayyip'in adamlarına.
Peki emekli maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz açıklanan?
Açıktan açığa ne? 10 lira para yok.
Ne kadar olması lazımdı size göre peki en az?
En aşağı 20 lira olması lazım.
Peki teşekkür ederiz. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Ben AK Partiliyim.
Peki
Ben Tayyip Erdoğanlıyım. Tamam mı? Ne gelirse gelsin. Tamam mı yeğenim? Hadi. Bu kadar. Ne diyeyim, başka soracağın var mı?
açıklanan yeni emekli tutarı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Anlamadım.
Açıklanan yeni emekli maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben çok memnunum yeğenim.
Tamam, teşekkürler.
Seçimlerde hangi partiye oy vereceğim? Ben milliyetçiyim. İlerisini bırak.
Cumhur İttifakı'na mı oy vereceksiniz?
Yani tabii.
Peki açıklanan yeni emekli tutarı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani emekli
Tutar hakkında ne düşünüyorsunuz?
ne düşünüyorum? Gayet güzel.
Memnun musunuz?
Memnunum.
Peki teşekkürler. Yeşilhisar'da bir eksiğiniz var mı peki?
Yeşilhisar'da
Bir şikayetiniz var mı?
Var var. Bizim yolumuz ne olmadı var tabi.
vallahi.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Gülbayır'da, Büyük Cami'nin orada.
Yollarınızla ilgili mi sıkıntı var?
He, muhtar yapmıyor, şikayet. Birisi istedi miydi oraya gidilmez, oraya olmayacak diyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Tayyip'e vereceğim.
Teşekkürler. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti.
Peki açıklanan yeni emekli tutar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum. O geldiği gibi gidiyor zaten de. Hayat şartlarına, enflasyona göre normal.
Peki Yeşilhisarlı mısınız?
Yeşilhisarlıyım.
Bir şikayetiniz var mı bölgenizde?
Bölgede şu anda hiçbir şikayetim yok, iyi.
Memnun musunuz?
Memnunum ben. Şu andaki yönetimden memnunum.
Teşekkürler. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi o siyaset karışık. O partisi seçemek. O siyaset konusu değişik. Şu şöyle dediğim zaman olmaz.
Aklınızda bir isim yok mu peki şu anda?
Yok, şu anda yok isim. Neden dersen çünkü siyaset bu. Dostla düşman olmaz. Sandık bilir. Heh.
Peki açıklanan yeni emekli tutar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Peki. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
AKP'ye vereceğim.
Peki açıklanan yeni emekli tutar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onlar da takibi ben biraz daha sıkıntı görüyorum onları. Biraz daha emekliye gayret göstermesi lazım. Alt tabana inmesi lazım. Çünkü reis gerçekten iyi işler yapıyor ama biz emeklileri biraz daha gayret göstermesi gerekiyor.
Peki ne kadar olmalıydı size göre en az yeni emekli maaşı?
En az asgari ücret olması lazım. En az.
Yeşilhisar'da bir şikayetiniz var mı peki bölgenizde?
Bölgemize
Rahatsız olduğunuz bir durum vesaire.
şu anda bir sıkıntım yok. Yani bizim olacağımız şey de biz de pazarcıyız. Burada olduğumuz halde pazarımız da yeni açıldı ama biraz sıkıntılı oluyor.
Ne gibi?
Yerimiz dar. Biraz daha geniş olsa daha güzel olurdu.
Pazar yerinizin darlığından şikayetçisiniz.
Aynen, aynen öyle. Ben teşekkür
Teşekkürler. Yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
İYİ Parti'ye. CHP'ye. CHP'ye.
CHP mi İYİ Parti mi?
CHP.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet. 15 lira olması lazım.
Yeşilhisar'da bir şikayetiniz var mı peki bölgenizde? Rahatsız olduğunuz bir durumunuz vesaire.
Yani Yeşilhisar ortamı zaten berbat. Her şeyi pazarı görüyorsunuz. Yani İç açıcı bir şeyi yok.
Pazar yerinin kapalı olmaması hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Yani normal yapılan iş, hizmete bir şey demiyoruz. Güzel. Allah razı olsun yani emeği geçenlerden ama yani böyle pazar yeri kapalı alanda dört tane etrafı kapalı şeyde olmaz. En azından yol kenarında gelen geçen görmesi lazım.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi ben esnaf adamım arkadaş. Benim partim belli olmaz. Çünkü nasıl bilecek ki? Belli olmaz benim partim. Esnafız biz.
Şu an aklınızda bir isim yok mu peki?
Yok abi.
Neden?
Yok. Ben esnaf siyaset yapmaz abi.
Peki açıklanan yeni emekli maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi iyi. Maaşlar iyi. Yani alma gücümüz yok yani.
Peki pazar yerinde bir esnaf olarak bir şikayetiniz var mı?
Ne şikayetim olacak? Vatandaşta para olursa bizde de olur yani. Abi, siyaset bu yani.
Peki, teşekkür ederiz.